Selamlar dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Öncelikle geçmiş olsun, çok zor bir haftayı geride bıraktık ki kapanış çok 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 sert bir satışla oldu. Hemen piyasalarla ilgili birazcık kısmen bir yorum yapacağım. Mehmet Şimşek haberi vesaire bir manipüle çabası gördük ama bence bu piyasanın düşüşü Mehmet Şimşek haberiyle değil. Bana kalırsa şimdi yeni bir Mehmet Şimşek'in bir açıklaması vardı. Yeni yatırımcıların geldiğine dair ya da geleceğine dair o tarzda bir açıklamaydı. Piyasaya para gelecekse bu rakamlardan geleceğini düşünmüyorum açıkçası. Yani endeksin 7513 olduğu noktada hisselerin çoğu seçimden sonra neredeyse birebir, hatta 2'ye 1 gidenler var. Hani gelip de burada bu hisse senetlerine yatırım yapacaklarını düşünmüyorum açıkçası. En azından onların bir düşüşü görüp alacağı kanaatindeyim. Ama tabii ki değişiklikler olabilir bunlarla ilgili. Bazı dipte kalan hisse senetlerine girişler olabilir. Mesela bunlardan bir tanesi bugün bizim takip listemize girdi, haftalık listemize. Bazı hisse senetlerinde düşüşlerle beraber alımlar görebiliriz. Hani bu düzeltme birazcık onun düzeltmesi olabilir. Hemen endeksle ilgili bir analize başlayalım. Benim indikatörümü kırdı endeks bugün. Aslında zaten hafta başı bayağı zorlu geçiyordu ve artık bugünle beraber sert bir satış geldi ama çok aşırı gelen, yani bir anda sertleşen bir satıştı bu. Burada dikkat edeceğimiz nokta 20 günlük hareketli ortalama, yani 20 günlük hareketli ortalamayı takip edeceğiz. 7312 rakamları 7312'nin altına kapanış yapmadığı sürece bir problem yok. Haftalıkta da baktığım zaman tam benim indikatörüme denk geliyor. Şöyle bir olasılık var mı? Var. Hafif bir aşağı sarkma bir hareketi görebilir miyiz? İşte 7067'ler seviyeleri, yani şu seviyelere bir sarkma gelir mi? İşte 6800'ler zor da 7072 seviyelerine doğru bir sarkma olasılığı olabilir ama buradan da geri dönüp tekrardan şuranın üzerine atması izlenebilir. Yani en minimum alt noktayı 7000 seviyeleri olarak görmekte fayda var diye düşünüyorum değerli dostlarım. Ama kısada kritik direnç destek ne dersiniz? 7310 12, hatta pazartesiyle beraber bu seviye bir tık yukarı çekilebilir. 7320, 12 o seviyelerini kabul edebiliriz. Endeks için de söyleyeceklerimiz bu kadar. Hemen bir de kısa periyotlarına bakmak istiyorum. Kısa periyotta mesela 7100 seviyeleri var.
İşte benim az çok düşündüğüm 50 günlük hareketli ortalama burası 240'ta. 180'e baktığım zaman 7443'te tam 50 günlük hareketli ortalamadan dönüş yapmış durumda. 120'ye baktığım zaman 50 günlük hareketli ortalama kırılmış ama tepki hareketi görebileceğimizi gösteriyor aslında. Çok kısa periyot için konuşuyorum bunu. 120 için konuşuyorum. 60 için de keza öyle. 60'ta ama 7265 seviyeleri güçlü destek noktası haline gelmiş 7254. Yani kısacası 7000 ile 7300 arası kuvvetli bir kanal desteği haline gelmeye başlamış endeks için. Bunları söylemem gerekiyor değerli dostlarım. Ama hani 120'ye bakarsanız bir tepki hareketi olabilir. Yani böyle bir tekrardan pazartesi bir tepkili hareketler görebiliriz endeks tarafında. Ama günlükte de dediğim gibi belki negatif açıp ki bu daha güzel bir senaryo. Negatif açıp 20 günlük hareketli ortalamaya bir temas edip yukarı kapatırsak güzel. Burada kapatırsak ya da bir tık aşağı inip buranın üzerinde kapatabilirsek, yani hafta içerisinde böyle bir hareket görürsek pozitif, bana göre pozitif. Yani bu 7000 seviyelerine bir temas edilir. Sonrasında tekrardan buraya gelinirse eğer bence pozitif bir durum. Ha, çok da bir sıkıntı yaratılacağını düşünmüyorum böyle bir süreçte. Ama pozitif açıp artık aşağı doğru satışlar gelmeye başlarsa bizim için bir tık tehlikeli olabilir değerli dostlarım. O yüzden endeksteki bu hareketliliği iyi takip etmekte fayda var. Vadeli tarafına bakarsak da vadeli tam 22 günlükte. Yani buralardan vadeli bir tepki hareketleri görebiliriz. O yüzden yakın takipte fayda var. Ama şöyle bir trend çekersem eğer, yani eğer ki bir trende indirmek isterlerse aşağı yönlü bir trend, hatta burayı bir tam şey olmadan bir bakalım nasıl bir görüntü var. Yani kısadaki trende çalışıyor bu arada. Yani kısa trend çok iyi çalışıyor. Onu söyleyeyim. Bak buradaki kısa trendi çok iyi çalıştırmışlar. Neden burası derseniz bakın hani bunu şey olarak değil, bakın şu ikisini tuzak olarak kabul ediyorum. Şu iki düşüşü sonrasında üzerine atmış. O yüzden burayı bir tuzak hareketli bir trend olarak gördüğüm için bu noktayı yaptım. Hani bunu da söyleme, yani belirteyim hemen. Ama şöyle bir yani şu noktalarda da bir hareket olabilir. Yani bu 50 günlüğe doğru bir hareket görebiliriz endeks tarafında.
Vadeli tarafında özellikle. Yani belki dediğim gibi bir düzeltme hareketi aslında endeksi rahatlatır diye düşünüyorum. Şimdi hemen hisse senetlerimize geçelim fazla vakit kaybetmeden. Medikal TR bu arada şeyi de söyleyeyim. Yani ben gerçekten %40 nakitteyim. Ama bazı hisse senetleri benim çok dikkatimi çekmeye başladı. Bunları da ayrıca bir videoda anlatacağım. Hani tekrardan orta vade hisse senetlerini toplamaya başlayacağım. Çünkü bu düşüş hareketleri aslında birer fırsat diye düşünüyorum. En azından çok fazla primlenmemiş hisse senetleri için. Şimdi Medikal TR benim indikatörüm burada çok sert olmamız gerekiyor. Yani hani endeksin gittiği noktada evet toleransımız bir tık daha fazlaydı. Okey diye bulduk ama artık endeksin düştüğü ve sert hacimli bir düştüğü günde kalkıp burada artık çok fazla tolere edemeyiz. Dikkatli olmamız gerekiyor. Şimdi kısa periyot için konuşursam eğer benim indikatörümü destek kabul ederim. 39.17 seviyeleri kritik destek noktası. Bu risk algısı düşük olanlar için kesinlikle ama kesinlikle takipteki bu noktayı lütfen dikkat edin ki dikkat ederseniz bakın şurada da kritik bir aslında bir zamanda direnç noktasıymış, sonrasında destek noktası haline gelmiş. Şöyle yapayım ki net gözüksün. Hemen trend özelliği bir saniye bir kalınlaştırıyorum ki güzel gözüksün. Bakın burası ki zamanında da kuvvetli bir noktaymış aslında. Burası benim için kuvvetli bir destek noktası. Yani 39.17. Bunun altındaki kapanışlarda takip dışı kalır değerli dostlarım. Şunu hemen bir trendi siliyorum. Hayır benim risk algım bir tık daha yüksek derseniz eğer, hani benim risk algım yüksek ben birazcık daha sabırlı davranırım derseniz haftalıkta 37.47 yine benim indikatörüm. Bunun altındaki kapanışlarda kesinlikle takipten çıkmanız gerekiyor değerli dostlarım. Bu da benim için bir kısa periyot analizi oldu Medikal TR için değerli dostlarım. Hemen notlarımı düştüm. Şimdi bir diğer ise az önceki bahsettiğim Türk Telekom'du. Türk Telekom'da aslında endekse nazaran bir tık geride kalan, yani onun en azından o sert hareketi yapamayanlardan bir tanesi. Şimdi baktığınız zaman 50 günlük hareketli ortalama yaklaşmış, 22 günlük hareketli ortalamanın üzerinde. Burada iki ihtimal sunuyorum. Bir, risk algın düşüktür. 20 günlük hareketli ortalamayı kendine baz al. Hayır benim risk algım yüksek dersen eğer 50 günlük hareketli ortalamayı kendine baz al. Peki neresi bunlar? Bir tanesi 20 günlük hareketli ortalama 21-24 seviyeleri. Yani bunun altındaki kapanışlarda kesinlikle takipten çıkarsın. Bunu Risk algısı düşükler için söylüyorum. Hayır, risk algım bir tık daha yüksek derseniz 50 günlük hareketli ortalamayı kendinize destek edinebilirsiniz. O da 20.81. Bunun altındaki kapanışlarda kesinlikle takipten çıkılır Türk Telekom. Haftalıkta baktığımda ise benim indikatörüm karşılamış. O da 20.98 seviyeleri ki burada bir tuzak yapmış, düşmüş, tekrardan yükselmiş. Önümüzdeki haftayı yakından takip etmekte fayda var diye düşünüyorum değerli dostlarım. Türk Telekom'da bu hafta benim takip edeceğim hisse senetlerinden bir tane, zaten aylıkta da baktığım zaman iki tane doji yan yana oluşmuş durumda. Hani genelde bundan sonraki hareket bir tık daha sert olur. Türk Telekom'u da bu hafta takibime yazdım. Şimdi bir diğer hisse senedim Turex. Hemen onu da inceleyelim. Turex'te de yine haftalıktan gideceğim öncelikle. Haftalıkta 20 günlük hareketli ortalamanın üzerinde seyrediyoruz. Süper bir noktadan dönüş yapılmış. Benim indikatörümü baz eğer ki baz almak isterseniz 26.97 risk algısı düşükler için bir nokta. Hemen 26.97'ye bir bakalım. 26.97 neresi? Tam 50 günlük. Hadi bunu bir tık esnetelim. Diyelim ki risk algısı düşükler günlükte 20 günlük hareketli ortalamayı takip edebilir. Ama risk algısı yüksekler 26, yani 50 günlük hareketli ortalama 26.71 seviyelerini takip edebilir değerli dostlarım. Ama bunların altındaki kapanışlarda kesinlikle takip dışı kalır. Ama ikisi de birbirine yakın olduğu için yani %1'lik bir fark söz konusu. Hani burada çok iki tarafında altındaki kapanışları iyi takip etmekte fayda var. Ben risk algım düşük olsa dahi ben 50 günlük hareketli ortalamayı kuvvetli destek sayarım ve bunun altındaki kapanışlarda takipten çıkarım. Turex için de analizimiz bu şekilde bu haftada takibimde olacak. Bir diğer hisse senedimiz İskenderun Demir Çelik. İskenderun Demir Çelik bir türlü bu hafta aslında benim yakinen takip ettiğim hisse senetlerinden bir tanesiydi. Özellikle takip ettim. Şimdi burada 22 günlük hareket, 20 günlük hareketli ortalamayı kırmadı. Benim indikatörümde tam 20 günlük hareketli ortalamayla kesişmiş durumda. Şimdi burada iki ihtimal sunarım. Bir, kısa periyotta risk algım düşük dersen benim indikatörüm baz al 38.08 seviyeleri kritik destek noktası. Hayır ya, ben risk algım birazcık daha var dersen eğer 50 günlük hareketli ortalamayı kendine baz alabilirsin. Neden 50 günlük hareketli ortalama? Bakın tam kesiştiği noktaya baktığınız zaman aslında şöyle hani bir tık daha yukarı attığımız zaman, hatta şöyle yapalım. Baktığınız zaman hemen trend özellikleri bir tık kalınlaştırıyorum.
Bakın. Yani zamanında kritik noktalar buralar aslında. Yani şu tam bu seviyeler. Bak görüyor musunuz? Yani şurada, şurada, şuralar, buralar. Yani çok kritik noktalar aslında. Hani bunların altındaki, yani 50 günlük hareketli ortalamanın altındaki kapanışlarda kesinlikle takip dışı kalır İskenderun Demir Çelik. Şimdi bir tane hisse senedim daha var. Aygaz. O da benim bu hafta takibimde olacak hisse senetlerinden bir tanesi. Çok özür dilerim. İsmini yazdım şimdi. Aygaz da bu hafta benim takibimde olacak hisse senedi. Birazcık kritik duruyor. Görüntü kritik duruyor gibi gözüküyor. Evet, katılıyorum ama günlükte bunu bir tık toleranslı yapıyorum. Diyorum ki günlükte, çünkü neden Aygaz'ı harici tutuyorum? Tüpraş inanılmaz derecede direndi bugün. Yani o piyasaya rağmen hala taş gibi ayakta kalmaya çalıştı. Ama tabii ki o satış birazcık derindi. O yüzden karşılanamadı. Şimdi burada dikkat edeceğimiz nokta 20 günlük hareketli ortalama. Burada esneklik yapmıyorum. Esnetmeyeceğim. Burada takip edeceğimiz nokta 113.28 seviyeleri. O da 20 günlük hareketli ortalama. Belki hani çok az esnemek isteyenler için pay bırakıyorum. Haftalıkta benim indikatörümü baz alabilirsin. O da 110 seviyeleri. Bunun altındaki kapanışlarda kesinlikle takip dışı kalır. Ama bunun üzerinde kaldığı sürece bir problem görmüyorum değerli dostlarım. Yani o da 110 seviyelerde muhtemelen. Bir saniye. Aynen. 110 seviyeleri, o da nereye denk geliyor? Bakın tam buraya denk geliyor. Yani şu nokta aslında tam destek noktası 110 seviyeleri. Aynen bunun altındaki kapanışlarda takip dışı kalır. Yani risk algın bir tık daha yüksekse belki buraları destek edinebilirsin ama ben olsam 113, hatta benim indikatörümü kabul et, 112.59 seviyelerinin altında kapanışlarda takip dışı kalınır Aygaz tarafı. Şimdi iki tane ana hisse senedine bakacağım. Onların da analizini yorumlarda sizlerin de yapmasını rica edeceğim. Bir tanesi Pamel. Çok tercih ettiğim hisse senetlerinden değil açıkçası. Hani yani çok listeme aldığım bir hisse senedi değil. Ama aylıkta baktığınız zaman 20 günlük hareketli ortalamanın üzerine kırıp atıyor. Sonra burada da bir durum var. Burada kalmaya çalışıyor. Şimdi burada dikkat edeceğimiz nokta 20 günlük hareketli ortalamanın altındaki, aylıkta diyorum, altında kapanış yapmaması. O da 170.62 seviyeleri. Yani bunun altındaki kapanışlarda kesinlikle takip dışı kalır Pamel. Ya bunun altına sarkmadığı sürece bir problem yok. Haftalığa bakıyorsun. Daha kısa periyottan gidiyorum. Daha kısa periyotta gittiğin zaman 174 seviyeleri, yani 174. Ama ben Bana kalırsa ya bir destek belirlemek gerekirse ben nereyi belirlerim desteği? Kesinlikle 164 derim. Yani 164'ün altına kapanışlarda kesinlikle takip dışı kalır. Ama 164'ün altına kapanış yapmadığı sürece bir problem görmüyorum. Pamel için haftalıkta da 20 günlük hareketli ortalamanın üzerinde seyrediyor. Günlüğe bakarsan da yine 20 günlük hareketli ortalamayla beraber devam ediyor. Ha, çok düşük risk algım vardır. 20 günlük hareketli ortalamayı kabul edersin. O da 174 seviyeleri değerli dostlarım. Bu da Pamel analizi. Bununla ilgili de hani sizlerin de yorumları olursa yorum kısmına paylaşabilirsiniz. Bir tane daha var ama bu çok <laughs> yani bu aralar İhlas tarafı bir dikkat çekici. Katılıyorum kesinlikle. İhlas gazetecilik. O da baktığım zaman 200 günlük hareketli ortalamaya gelmiş haftalıkta. Aylığına da açtığım zaman 50 günlük hareketli ortalama sınırına geldi. Yani buralardaki kırılımlar benim için önemli. 50-200 kırılımları. Buradaki kırılımların gerçekleşmesi halinde yakın takibe alırım. Günlükte 20 günlük hareketli ortalamanın üzerinde seyrediyor. Hani burada ne yaparsınız? Benim indikatörümü kabul edebilirsiniz. O da 101.27 rakamı. Onun altındaki kapanışlarda kesinlikle takipten çıkılır. 20 günlük hareketli ortalamada 1.26. Hani yakın zaten birbirine. Bunların altındaki kapanışlarda kesinlikle takip dışı kalır. Ama şuradaki 200 günlük hareket, yani 200 günlük hareketli ortalamanın o sınırları zorlanıyor. Eğer ki buralarda kırılımlar gerçekleşmeye başlarsa artık farklı konuşmaya başlarız diye düşünüyorum. İhlas gazetecilik için değerli dostlarım. Hani bu da sizin için bir ödev niteliğinde olsun. Pamel ve İhlas gazetecilik. Şimdi gelelim sizlerin en çok sevdiği sürpriz yumurtalara. Hemen bir tanesiyle başlıyorum. Ditaş yedek parçacı bir hisse senedimiz. Günlükte gideceğim bunlara. Önce bir haftalığına bir bakalım. Haftalıkta baktığınız zaman benim indikatörümü destek etmiş kendine. Peki kaç burası? 30-33 noktası. Günlüğünü açarsam 30-33 neresi yapar? İşte buralar tam destek noktası aslında. Ya burada ne yapabilirsiniz? Açıkça söylemek gerekirse ben şurayı destek haline getiririm. Bak tam bu nokta. Hemen bunu kalınlaştırıyorum ki net görün. Hatta bunun rengini turkuaz yapalım değil mi? Turkuaz yapalım daha net gözüksün. Bak burası benim için kuvvetli bir destek noktası. 50 günlük hareketli ortalama burayı yakalıyor. Bunun altındaki kapanışlarda kesinlikle takip dışı kalır.
Kaç peki 50 günlük hareketli ortalama? 20, 29.93. Hani ortalama olarak nereye gelecek? 30 12'ler falan seviyesine gelecektir diye tahmin ediyorum. Hani bunun altına kapanışlarda kesinlikle takip dışı kalır. Ama risk algım düşük dersen eğer 31.07 20 günlük hareketli ortalama, bunun altındaki kapanışlarda takip dışı kalabilirsin değerli dostum. Tamam mı? Aslında şuraya da bakarsan burası da kuvvetli bir direnç noktasıymış. Burası da öyle. Şurası da öyle ama ben şurayı bir tık daha direnç noktası kabul ederim. Çünkü en çok teması burada yapıyor. Sanki bir tık direncin üzerinde kırmış gibi ama yine de hareketli ortalamaya yakın olması benim için dikkat çekici nokta Ditaş değerli dostlarım. Hemen bunu da okeyledim. Şimdi bir diğer hisse senedim Demsas. Benim çok takip ettiğim bir hisse senedi değil. Açıkçası söylemek gerekirse çok nasıl bir hareket yaptığını da bilmiyorum. Ama tekniksel olarak gözüme çarptı. Ama burada şu hareketlere baktığım zaman çok sert hareketlere gebe bir hisse senedi. O yüzden burada risk algımı bir tık düşük tutuyorum. Neden? 50 günlük hareketli ortalamanın altındaki kapanışlarda kesinlikle takip dışı kalır. Demsas. Peki orası kaç? 9.41 rakamları. 9.41'in altındaki kapanışlarda kesinlikle takip dışı kalır. Hani buralara esnemiyorum. 8'e 60'lar falan 50 günlük hareketli ortalamalar falan esnemeyeceğim. Çünkü çok sert hareketlere gebe bir hisse senedi. O yüzden kesinlikle 50 günlük hareketli ortalama ki zaten burası kuvvetli bir destek noktası aslında. 50 günlüğe denk gelene bakarsak bakın şurası, hemen göstereyim bunu. Şimdi ben buradan direkt gördüğüm için sizlerle de bunu paylaşmam lazım. Şimdi hemen bunun rengini turkuaz yapıyorum. 3 yapıyorum. Bakın görüyor musunuz? Tam 50 günlük hareketli ortalamaya denk geliyor. Burası da kuvvetli bir destek noktası. Bak görüyor musunuz? 50 günlüğün altındaki kapanışlarda kesinlikle takip dışı kalır Demsas ama inanılmaz bir kuvvetli direncin kırılımı ve sonrasında tekrardan üzerine atılımını görmüşüz değerli dostlarım. Dediğim gibi Demsas'ın bu rakamların altında kesinlikle takip dışı kalır. Bu dönemlerde ben stop olmam. Bu arada şeyden sonra hani stop olmam demeyin, olun arkadaşlar. Yani şöyle olmam. Şimdi orta vade hisse senetlerinde olmayabilirsiniz. Zaten orta vade şeklinde alıyorsunuz. Ama kısa vadede yaptığınız işlemlerde duygusal davranmayın. Yani bir tık daha böyle süreçlerde robot gibi olun. Satışınız geldiyse yapın. Yani aylarca beklemektense işte endeks düştü ben yukarıda kaldım ne yapacağım? Bazen %3'te kol kesmek size daha fazla karlılık yaptırır. Yani düşüşte mesela daha çok alım fırsatı yaratır sizlere. Anlatabiliyor muyum? O yüzden duygusal davranmayın. Yani sizin oradaki %3 zararla yapacağınız işlem sizi bir %20 zarardan kurtarabilir. Anlatabiliyor muyum? O yüzden lütfen bunlara Dikkat edin ve duygusal davranmayın. Yani burası borsa, burada duygusallığa yer yok. Burada duygusal olamazsınız. Tamam mı? Bunu da söylemiş olayım. Şimdi gelelim bir diğer hisse senedimize. Sürpriz yumurta Rodrigo. Rodrigo benim şimdi risk algısı düşüklüğü için söylüyorum. 52 benim indikatörüm destek noktası 52-62 seviyeleri. Bunun altına kapanışlarda kesinlikle takip dışı kalır. Altında ise 50-84 20 günlük hareketli ortalama var. Tamam mı? Bunların altındaki kapanışlar kesinlikle takip dışı kalır. Ama ben risk algım yüksek hocam derseniz takip edeceğiniz destek noktası kaç seviyeleri olur biliyor musunuz? Bakın hemen şurayı belirliyorum. Bir saniye. Tamam. 48-40 seviyeleri, bakın şurası da bir destek noktası olur. Bunun altındaki kapanışlarda kesinlikle takip dışı kalır. Ama bu nokta risk algısı yüksekler için. Risk algım düşükse şu iki indikatörü takip edeceksin. Tamam mı? Yani çizimlerini ya da analizlerini bu şekilde yap. Ha, kısa periyotlarda bak hepsinin bir trendi mevcut. Bak görüyorsun hepsinde bir trend mevcut. Tıkır tıkır da çalışan bir trend. İşte bunu alır mesela buraya paralel çizersiniz. Mesela şöyle paraleller çizebilirsiniz. Mesela şurası olabilir falan. Ya da mesela kısa periyotta şura olabilir. Mesela sonra bir paralel daha çizersiniz. Evet, çok özür dilerim. Bir paralel daha çizersiniz. Mesela o da ortalama olarak şu rakamlara gider falan filan. Yani binlerce paralel çizebilirsiniz buraya. Ama dediğim gibi bu da bu hafta sürpriz yumurtalarım arasında yer aldı değerli dostlarım Rodrigo'da. Şimdi gelelim genel olarak bir son videonun sonuna geldik. Aslında hisse analizimizin sonuna geldik. Genel bir yorum yapmam gerekirse sizlerin böyle süreçlerde, yani yatırımcıların en azından böyle süreçlerde bence birazcık daha soğukkanlı olması gerekiyor. Evet, mesela bu konuda hani ahkam kesiyormuş gibi değil. Ben de yeri gelince duygusal davranabiliyorum. Ben de satışlarımı yapamadığım noktalar oluyor. Mesela geçen dönemde öyle çok büyük satış yapamadım mesela. Yani %30'a yakın nakitim vardı. Çok terste yakalanmıştım. Hani bildiğim halde, yani o düşüşü görmeme rağmen mesela yapmadım satışımı. Pişman mıydım? Yani çok oldum mu? Oldum. Çünkü çok fazla trade imkanı kaçırdım. O anda Tüpraş'ın hareketlerini falan çok fazla yakalayamadım. Evet, bir noktada yakaladım ama istediğim bütçeyle yakalayamadım. Hani bunlar yaşanır. Ama sizden ricam birazcık daha bu duygusallığı bir kenara bırakıp robot gibi işlem yapın. Yani burada zarar kesmen gerekiyorsa kesin. Hani ya da alman gerekiyorsa alın. Yani risk almanız gerektiği noktada alın.
Ama en önemlisi ekonomiyi çok yakın takip edin. Şu anki haber akışlarını iyi analiz edin. Yani her şey teknik analiz değil. Mesela benim burada açıp da işte şuraya gelecek, buraya gelecek. Bu bir nevi yorum ama politikaları takip ederseniz, ekonomik yapıları takip ederseniz sizin için daha faydalı olur. En azından geleceği daha iyi görürsünüz. Bunu da demiş olayım. Lütfen buna da dikkat edin değerli dostlarım. Analizlerinizi yaparken bu hisse senedi analizlerinizi bunları da ön plana alın, göz önüne alın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenip yorum yapıp kanalıma abone olursanız beni sevindirirsiniz. Sağlıcakla kalın. İyi hafta sonları diliyorum.